Benim oğlum 2016'da İzmir'de yakalandı. Bugünden beri cezaevinde. Bir yıl İzmir Buca'da yattı. Ondan sonra sürgün olarak ailelere ceza olsun diye Antalya'ya gönderdiler. Çok büyük bir zorluklarla karşılaşıyoruz. Gidiyoruz, yollar buz. Bazen yoldan geri dönmek zorunda kalıyoruz. Kış olunca Denizli'den geri dönmek zorunda kalıyoruz. Buradan Denizli'ye kadar gidip geri döndüğümüz zamanlar oluyor. Araba sorunu oluyor. Aktarma oradan oraya, oradan oraya, bir sürü zorluklarla karşılaşıyoruz bu süreç içerisinde. İlk başlarda ayrıca Antalya cezaevinde genellikle çıplak aramayı dayatıyorlardı. Bununla ilgili suç duyurularında bulunduk. Kızım 2-3 defa suç duyurusu yaptı. Takipsizlik verdiler. Barışın gelmesini istiyoruz. Evlerin boşaltılmasını istiyoruz ve bunlar lafla olmaz. Yasa çıkmadan hiçbir şeyin geçerli olmadığını da biliyoruz. Ancak yasalarla olur. Yasaların bir an önce meclisten geçmesini, barışın sağlanmasını ve her annenin çocuğuna kavuşmasını istiyoruz. Biz kavga istemiyoruz. Artık devlette onların adım atacak bir yeri kalmadı. Silahı bıraktılar. PKK'yı feshettiler. Şu an bütün şeyi devletten bekliyoruz artık. Devletin adım atmasını ve yasaların bir an önce meclisten geçirilip çıkarılmasını bekliyoruz. Çocuklarımıza kavuşmak istiyoruz. Sadece ben değil, bütün anneler. Hiç kimsenin ölmemesini istiyoruz aynı zamanda. Hiç kimsenin gözyaşı dökmemesini istiyoruz. Her annenin kuzusu annesi için çok değerlidir, çok tatlıdır, çok kolay yetişmiyor bu gençler. Onları yetiştirinceye kadar biz anneler neler çektiğimizi herkes biliyor. Önce çocuklarımızın da cezaevinden çıkmasını istiyoruz. Onurlu bir barış olursa cezaevlerinin de boşaltılması gerekiyor. Onlar haklı bir mücadele yürütmüştü çünkü. Durduk yere kimse gidip herhalde dağda yatmaz yani, düşünmüyorum. Hasta tutuklarının derhal çıkması lazım. Ya bunlar yasayı beklemesi de gerekmiyor zaten. Bunlar kanunda var.
Beyaz Aslan şu an Bodrum S tipi kapalı cezaevinde. 14 senedir tutuklu. Onu sürgün olarak gönderdiler buraya. Önce Ağrı cezaevindeydi. Sonra Erzurum cezaevine gönderdiler. S tipi kapalı cezaevindeydi. Sonra Van Erdiş cezaevinden buraya sürgün ettiler. Şu an Bodrum'da S tipi kapalı cezaevinde. Ailesi hepsi Ağrı'da. Ben yalnız buradayım. Onu görmek ve şartları çok zorlanıyorum. Ailesi görmüyor. Şimdi annem yaşlıdır. Annem kaza etti. Ayağında platinler falan var. Annem görmüyor. Her anneler yavrularını görmek hakkıdır. Yaz, kış gidip gelmek bizim içimiz zor oluyor. Yol şartları zordur. Arabamız yoktur. Gidip gelelim. Servisleri kaçırıyoruz. Bazen gidiyoruz cezaevinin önünde oturuyoruz. Yağmur yağıyor. Oradakiler bizi içeri bile almıyorlar dahil. Gidiyorum, geliyorum. Çok zorlarla, çok şartlarla, çok ağır bir şeylerle. Yani her şeyde karşıya geliyoruz. Bazen oluyor, bazen olmuyor.
Annem hiç gidip gelemiyor. Annem bu 3 senedir daha gelip de oğlunu görmemiş. Anneler böyle yani ceza almamaları lazım. Evlatlarımıza kavuşmak, o kapıyı açmak, o mutluluğu bize bir defa yaşatmak. Yani biz de bunları yani istiyoruz. İstiyoruz. Cezaevinin kapısını sona kadar açmasını istiyoruz. Bizimkiler suçsuz, günahsız bir yerde yatıyorlar. Yasalar çıkmaları, özgür olmaklar. Yani mesela hepsini istiyoruz yani biz. Hak ediyoruz yani. Hak etmeyecek bir şey değil yani. Biz de hak ediyoruz her şeyi. Özgürlüğü, sevinci, özgürlük istiyoruz. Anneler yeter ağlasın. Anneler çok ağladı. Benim annem 14 senedir ağlıyor. Annemin gözyaşları artık akmıyor. Niye? Her gün her gün ağlamaktan. O Ağrı'da, oğlu burada Bodrum S tipi kapalı cezaevinde. Annem de şartları zor. Olan kardeşim zaten yani bir telefon her gün açması lazımken 15 günden bir.